İnme, bir anda konuşamamak, kolunu kaldıramamak, yüzünün bir tarafının düşmesi. Peki bu tabloya en sık hangi nedenler yol açıyor? Ve sandığımız şeyler gerçekten ilk sıralarda mı? Bugün inmenin en sık 5 sebebini konuşacağız. Ama ezber bozarak önce şunu netleştirelim. Beyinde baloncuk, yani beyin anevrizması, evet inmeye neden olabilir ama en sık sebep değildir. Her baş ağrısında acaba beynimde baloncuk mu var diye düşünmek çoğu kişi için gereksiz bir kaygıdır. Obezite önemli bir risk faktörüdür ama genellikle dolaylı yoldan etki eder. Tansiyonu artırır, şekeri bozar, kolesterolü yükseltir, yani zemini hazırlar. Tek başına en sık ilk 5 neden arasında değildir. Alkol risk oluşturabilir ama ilk 5'te değildir. Uyku apnesi, gece nefesin durması ciddi bir sorundur. Tansiyonu yükseltir, metabolizmayı bozar. Ama doğrudan en sık ilk 5 içinde değildir. Genetik önemlidir ama çoğu inme kader değildir. Değiştirilebilir risk faktörleri çok daha baskındır. Şimdi gelelim gerçekten en sık görülenlere. 5. sırada yüksek LDL kolesterol. LDL kolesterolün ısrarcı şekilde 160 mg/dl üzerinde olması damar duvarında plak oluşumunu hızlandırır. Bu plaklar damar içini daraltır, zamanla yırtılabilir ve pıhtı oluşumuna neden olabilir. Bu da inmeye giden yolu açar. 4. sırada sigara. Sigara hem damar iç yüzeyini bozar, hem kanın pıhtılaşma eğilimini artırır. Tüm inme nedenleri arasında maalesef üst sıralardadır. Az içiyorum demek koruyucu değildir. Damar hasarı dozdan bağımsız başlayabilir. 3. sırada hipertansiyon sessiz katil. Yıllarca belirti vermeden damarları yıpratır. Hem beyin kanamasına yol açabilir hem de damar tıkanıklığına. Yani hem kanamaya bağlı hem pıhtıya bağlı inme yapabilir. En güçlü ve en sık risk faktörlerinden biridir. İkinci sırada atrial fibrilasyon, yani özel bir ritim bozukluğu. Bu ritim bozukluğunda kalbin kulakçık kısmında pıhtılar oluşabilir ve bu pıhtılar beyne atabilir. Üstelik genellikle büyük pıhtılardır. Bu yüzden atrial fibrilasyona bağlı inmeler daha ağır ve daha yıkıcı olabilir. Çarpıntı, düzensiz nabız varsa mutlaka ciddiye alınmalıdır. Peki en sık neden ne? Birinci sırada şah damarı hastalığı, yani karotis arterde plak oluşumu. Boynun iki yanında bulunan şah damarları beyne kan taşır. Eğer bu damarlarda yağlı yumuşak plaklar oluşursa risk başlar. İlginç olan şu, ciddi bir darlık olmasına gerek yok. Plak yırtıldığında üzerinde pıhtı oluşabilir. Bu pıhtı ya damarı tamamen tıkar ya da kopup beyne gider. Kişi sigara içmese bile, tansiyonu normal olsa bile şah damarında riskli plak varsa inme ihtimali artar. Bu nedenle özellikle risk grubundaki bireylerde damar sağlığı çok önemlidir. Şimdi dikkat! Yaş önemli bir faktördür ama tek başına ilk 5'te değildir. Şeker hastalığı inmeye neden olabilir ama genellikle yine diğer risklerle birlikte etki eder. Stres tetikleyici olabilir ama Çoğu zaman altta yatan damar sorunu vardır. Boyun travmaları ve bazı manipülasyonlar nadiren inmeye yol açabilir ama yaygın nedenler arasında değildir. Buradan çıkaracağımız ders ne? İnme çoğu zaman aniden olur ama risk faktörleri yıllarca sessiz ilerler. Kan basıncınızı bilmiyorsanız ölçtürün. Kolesterolünüzü bilmiyorsanız kontrol ettirin. Düzensiz çarpıntınız varsa ihmal etmeyin. Sigara içiyorsanız bırakmak için bir plan yapın. Çünkü inmenin en sık nedenleri büyük oranda kontrol edilebilir faktörlerdir. Unutmayın, inme kader değildir. Riskleri erken fark etmek hayat kurtarır. Eğer bu içerik sizin için faydalı olduysa, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.